Evet arkadaşlar, şimdi size daire içerisine altıgen çizimini göstereceğim. Yine dairemizi çizmek için daha önce belirttiğim gibi eksen çizgisi, yani dairenin merkezini belirlemek için eksen çizgisi çizmemiz gerekiyor. Eksen çizgisi noktalı kesik çizgilerden oluşur demiştik. Şimdi şuradan kağıdımızın kenarlarından ve gönyemizin özelliğinden yararlanarak yatay ve dikey eksen çizgileri çiziyoruz. Şöyle paralel bir çizgi çizdim. Buradan bir önce dikey eksenimi çiziyorum. Çok fazla bastırmadan noktalı kesik çizgiler. Evet, bunu çizdik. Şimdi yatay eksen çizgimizi çizelim. Orada da kağıdımızın diğer köşesiyle gönyemizin bir kenarını kağıdımızın kenarıyla paralel tutuyorum. Böylece eksen çizgilerim 90 derece olmuş oluyor. Burada da merkezi belirlemek için uzun çizgilerin kesişmesi gerekiyor. Şöyle bir merkez belirledim ve sağına soluna uzatıyorum bu eksen çizgisini. Eksen çizgisinin uzunluğu çizeceğimiz dairenin büyüklüğüyle orantılı olması gerekiyor. Benim için bu kadar yeterli. Eksen çizgimiz bu. Çok fazla kalın değil. Çünkü bizim için önemli olan çizeceğimiz çokgenin kontur çizgileri. Şu anda dairemin merkezi bu. Pergelimin ayağını eğer bizden herhangi bir yarıçap uzunluğu istenmemişse herhangi bir uzunlukta açıyoruz. Benim için bu kadar iyi. Pergelin sivri ayağını dairemizin merkezine koyduk ve bir daire çizdik. Şimdi bu aralığı hiç bozmadan şu eksen çizgilerinin, paralel eksen çizgilerinin dairemizin kestiği noktalara koyarak, yalnız bunu hassas noktaları sağa sola kaçırmayın. Yine merkezden geçecek şekilde şöyle bir yay parçası çiziyorum ve daire üzerinde iki tane nokta, yeni nokta buluyorum kesiştiği noktalardan. Aralığı yine hiç bozmadan bu sefer karşı taraftaki dairemizin Yatay ekseni kestiği noktaya koyuyorum. Buna simetrik bir yay daha çiziyorum. Böyle yeni 4 tane nokta elde etmiş oluyorum. Çok fazla bastırmıyorum burada da yine. Şimdi arkadaşlar şu bulduğum 4 noktayla şu yatay ekseni, dairenin yatay ekseni kestiği noktalar artık benim için altıgenimizin köşeleri oluyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunları şimdi birleştiriyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben şuradan başlamayı tercih ettim. Yine kalemimi dik bir şekilde noktaya koyuyorum. Çizim yapacağım noktaya ve götüreceğim noktayla kontrolünü yapıyorum. Buradan da kontrolünü yapıyorum. Artık noktalarım belli. Buradan aşağıya doğru, buradan yukarıya doğru aynı kalınlıkta olacak şekilde bir doğru parçası çiziyorum. Ve diğer köşelerime doğru da aynı yöntemle tekrar bakıyorum. Kontrolünü yaptım. Yine ilk çizdiğim çizginin kalınlığında olacak şekilde bir doğru çizdim. Aynı yöntemle başka bir kenara çiziyorum. Kontrolünü yapıyorum. Yine aynı kalınlıkta çiziyorum. Sağa sola taşmamasına dikkat ediyorum. Bunun bitiş noktası diğer kenarımın başlangıç noktası oluyor. Ona dikkat ediyorum. Buradan kontrolünü yapıyorum yine. Aynı kalınlıkta bir doğru daha çiziyorum. Yine burada bitiriyorum. Kalemimi bu noktaya koydum. Diğer kesişme noktasını tespit ettim. Çizgimi çizdim. En son köşeyi de yine burada kalemimin noktasını belirledim. Burayı da kontrol ettim. Ve çizdiğim zaman aynı kalınlıkta gene düzgün bir altıgen elde etmiş olduk. Teşekkür ederim arkadaşlar.